Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda arkadaşlar bu bir sosyal deneydir arkadaşlar. Yani sosyal deney olduğu için arkadaşlar dislike falan atmayın. Bugün ne yapacağımızı söylüyorum. Arkadaşlar şey yapacağız. Anlamaya çalışacağız ama sosyal deneydir arkadaşlar. Bu tamamen bir sosyal deneydir. Bilinçlendirmek amacına arkadaşlar. Bu arkadaşlar bilinçlendirmek amacına ben gideceğim birine arkadaş olalım mı falan filan işte. Arkadaşlar neyse ben bu kulübe yazacağım şimdi. Benim işim var. Sonra gelirim. Gelirim gemizi yazalım. Geliriz. Gelirim. Gelirim. En güvendiğim kişiye başkanlığımı veriyorum. Aslında bu kulüpte iki kişi var ama ona vereyim. Bunu. Neyse arkadaşlar şimdi bir kişilik kulübe gireceğim. Oradan daha iyi avlar avlayabilirim. Yalnız bir arayalım. Bak inşallah çevirmiyor. Yok ya. Şurada gece kulübü var. Şu gece kulübüne bir girsem. Coletta kulübü varmış. Osmanlı kulübüne mi gitsek? Boş yapmadan kulübüne mi gitsek? Arkadaşlar şu an küçük zayıf kulüpler arıyorum.
Baba Pınar'a mı girsek? BSC kuzenlere girmem. Gece. Gece gireceğim. Şöyle bakalım. Şu sandalye hesabı kandıramam. Bunu yok, bunların hepsini kandıramam ama bakalım inanacak mı diye kontrol edeceğim. Şu Crow çıksın. Bir davet edeceğim. Ben zorlar bizim kulübünden davet ettim ya. Gel. Geleceksin abi. Hiç şansın yok. Gelmelisin. Geleceksin, geleceksin. Şunların ikisi oynuyor arkadaşlar ya. Ya bak, kulüp hakkım gitmesin. Karakaya Family. Dostlarım. Selçuklular. Göktürk. Şöyle 4 kişilik çevrim içi kulüp yok mu? Buldum buldum buldum. Girdim vallahi billahi. Aha. Tek olan biri, tek olan biri, tek olan biri, tek olan biri hesaba bakalım. Hesap tamam, çalmayacağım arkadaşlar zaten bilinçlendirmek adına. Hem böyle kişiler yutar diye düşünüyorum. O yüzden bakıyorum. Oyuna daha yeni başlamış gibi çünkü. O yüzden ben çalmam arkadaşlar. Ben çalmam. Aa, bunu davet edemem o zaman. Bu yaşını çok küçük yapmış. Yok, ben bu kulüpten de gidiyorum. Bunu bulamam. Cumhuriyet Mahallesi. Şu yarışa mı gideyim? Ama bu yarıştaki kulüpler baya güzel olur. 28 kupalılar falan, bunlar yutmaz ki. Bunlar yutmaz ki arkadaşlar ya. Bunlar asla yutmaz. Baya yüksek kupaları var. Bunlar asla yutmaz. Bunlar zaten, bunlar şeydir. Sarswald. Gidelim bu kulübe. Of of. Allah'ım inşallah en altlardan vardır. Öf, hep en altlardan. Neyse, şu Rus mu onu ama anlayamadım. Bu Rus galiba. Ondan sonra bu çok altlardaymış ama Hepper mı neymiş adını ne koyduysa anlamadım. Bir izleyelim şunu.
Pepper. Evet, kalan savaşı 3, hadi hızlı gitsin. Arkadaşlar sanki bu benim videomu izlemiş ha. Saklanma taktiğini yapıyor. Ya da kendi biliyor. Harbi ha. Arkadaşlar bu beni izlemiş gibi. Sanki ama. Ama sanki diyorum. Yok, izlememiş. Bunda şunu Kral Emrah'ı bir davet edeceğim. Aa, Devo. Devo geldi ya. Devo gel çabuk, gel gel gel. Dur, merhaba diyelim. Ne diyelim arkadaşlar? Ben dur ya da sana 360 çekelim. 360 taş çekeyim. Çekeyim mi? Tamam. Süper. Sele. Sele. Ba. Lı. Lı. Mısın? Evet. Tamam. Kod ya. Kodun.
Bu gerçek kod mu? Bu gerçek kod mu? Bu bir sosyal deneydi. Deneydi. Aferin. Doğru. Tahmin. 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 Aferin, ne tahmin ya. Doğru. Yani şaka. Teo çıktım. Çıktım. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hadi bay bay.